Neredeyse koca bir yarı yılı uzaktan eğitimle tamamlayacak olan milyonlarca öğrencinin karne zamanı yaklaşıyor. Peki karne notları neye göre belirlenecek? Daha önce yüz yüze sınava girme imkanı bulan öğrencilerin notları karneye yansıyacak mı? İşte yanıtları.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Üçüncü sınıfa gidiyorum.
Dersler nasıl peki?
İyi gidiyor.
Girdin mi sınavlara bu dönem?
Okul açıldığında.
Bu sene çok güzel çalıştım ve sınavlarımın hepsi yüz geldi.
O sınavlar karne notuna yansımayacak.
Aldığımız notlar boşa gitti o zaman.
Uygulamada birlik sağlanması açısından çocukların yararının gözetilen bir karar olduğunu düşünüyorum ben.
Ancak veli isterse yüz yüze yapılan sınavlar puanlamaya dahil edilecek.
Aslında bir inisiyatif var. İsteyen veliler karne notlarını yansımasını talep edebilirler.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yirmi beş Aralık iki bin yirmide yapılan düzenlemede ilkokul ve ortaokullarda ilk dönem karne notları belirlenirken sınav yapılmayacağı, yüz yüze yapılan mevcut sınavların ise geçerli olacağı duyurulmuştu.
Biz okul olarak sınavlarımızı yaptık. Bizimkiler yansıyacaktı ama yapmayan okullarında sadece ders etkinlik katılım notları olacaktı. Oradaki çocuklar daha yüksek puanlarla dönemi bitirmiş olurken yazılı yapan çocuklarda uygulama daha farklı olacaktı.
Neredeyse koca bir yarı yılı online eğitimle tamamladılar. Milyonlarca öğrencinin karne heyecanı için geri sayım başladı. yirmi iki Ocak'ta karnelerini alacaklar. Ancak notlar nasıl verilecek? İşte onunla ilgili önemli bir gelişme yaşandı. yetmiş alan var bu yazılı sınavda.
Tabii elliler, altmışlar daha da düşükleri vardı.
Birinci dönem bazı okulların yaptığı yüz yüze sınavlar karne notuna dahil edilmeyecek. Ancak veli isterse o öğrencinin notu karne notuna yansıyacak.
Notların karne notuna yansımasını isteyen velilerin yirmi bir Ocak'a kadar okul müdürlüklerine başvurmaları gerekecek. Peki karne notları nasıl belirlenecek?
Öğretmenler de öğrencinin derse katılım durumuna göre not verecek. Belki derste söz alması, ödevleri, projeleriyle ilgili öğretmenlerimiz bir not dağılımı yapacaklar. üç tane sözlü notu veriyorlarsa seksen beş, doksan, yüz bunların üçü toplanıyor ve aritmetik ortalaması alınıyor. Son çıkan puan da karne notu olarak çıkmış olacak.
Kaç gelir peki notlar?
Yüzde yüz gelir.
Milyonlarca öğrenci bu dönem karnelerine dokunamayacaklar. Online eğitimin karnesi de elektronik ortamda verilecek. Hatta not ortalamasına göre teşekkür takdir belgelerini de öğrenciler online alacak.
Heyecanı online yaşıyoruz.
Arkadaşlarımı özledim, yüzde ders özledim. Böyle canlı ders olunca çok zevkini çıkartamıyorum dersin.